Berlin'e ne vereceğiz?
Baba,
Mama, çok sevdiği bir mama. Ama gelmiyor.
baba.
Ne yapacağız? Nasıl getirebiliriz onu buraya? Dur bir deneyelim, hadi gel. Aras. Gel kızım.
Ne ne?
Gel Berlin. Buraya gel. Ne yapıyormuş bakalım. Gel pis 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 pis. Göster bakalım, mamasını göster. Aa, ama öyle korkar tabii. İçeride verelim. Çağır içeri. Aras sana mama verecek. Biliyor musun? Evet. Bak geldi abi. Verecek misin? Aç abisi de ver. Çok acıkmış. Aslında bu bir mama değil, biliyorsun değil mi Aras?
Evet.
Ödül maması gibi bir şey. Az verebiliyoruz.
Evet. Bu. Evet. Evet.
Ay, kapağımız düştü Berlin.
Aa!
Hadi ver biraz abisi, çok acıkmış. Al. Al kızım. Hadi Aras. Al.
Veremez.
Hah, ver hadi. Ver. Al kızım.
Çok sıktım.
Evet. Çok seviyor, çok seviyor abisi. Afiyet olsun kızım. Doydu herhalde Aras, tamam.
Aa.
Oy, nasıl yalanıyor baksanıza.
Bir şey daha verdi.
Ama yeter değil mi?
Ama bak sen.
Tamam kızım, kapağını kapatalım. Evet. Yedi mi mamasını? Ha? Hadi şimdi sen de mama ye bence. Hoşça kalın arkadaşlar. Bay bay.
Aa, benim, benim, benim.